Hasan Hüseyin Gül, Ayvalık'ta belediyeye ait akaryakıt istasyonunun arkasında iskele yanına yaptığı derme çatma barakada 7 yıldır sefaletle boğuşuyor. Sanatçı kimseden hiçbir şey kabul etmediği gibi şimdiye kadar devletin kurumlarından da talep etmediği için herhangi bir yardım görmemiş. Soğuk havalarda deniz kıyısında kartondan barakasında sabahın olması için dua ettiğini söyleyen 59 yaşındaki Hasan Hüseyin Gül yarı aç yarı tok bir hayat sürüyor. Geçmişini yalnızlığında gizleyen bir dönemin önemli ressamlarından olan Eskişehirli sanatçı 36 yıl önce boşandığı ve bir daha hiç görmediği eşinden çok kızı Hülya'nın hayaliyle yanıp tutuşuyor. Gül, hayattaki en büyük arzusunun biricik kızını bir kez olsun görebilmek olduğunu belirtiyor.
Kimseye değişmem onu. Hayatı trilyonlara değiş.
36 senedir görmüyorsun değil mi baba?
Bundan sonra da göstermesin Allah. Çünkü daha çok kötü olurum. Böyle hayat bile yaşayamam.
Gül, bazen balıkçı gırgırlarında bulduğu günübirlik işlerde çalışarak satın aldığı boya malzemeleriyle tablolar yapmaya gayret ediyor.
Eskişehir'de ikinci geldi.
Cami mi yapmıştın?
Evet. Uludağ Üniversitesi Güzel Sanatlar Bölümünün profesörleri yapacaklardı bunlar. O benim yaptığım şeyi. Onlar yapamadı. Bunları yaparım ben.
Bunu sen yapabiliyorsun.
Evet.
Daha önceden Eskişehir'e 7 tane böyle iç dekorasyon yaptın öyle mi?
Eskişehir'de yaptığım Bilecik kazası oralarda yaptım.
Orada yaptın.
Ondan sonra gittim Kos Adası'nda yaptım. Turgut Reis'te yaptım.